üç Temmuz sürecinden beri hepimizin yaşadıkları zaten ortada. Çektiğimiz acılar, sıkıntılar. Dağ büyüklüğüne göre kar alıyor, rüzgar alıyor, yağmur alıyor. Ona göre sıkıntısı da büyük oluyor başkanım. Sizler bu ailenin babasısınız, abisisiniz. Her zaman öyle gördük. Sizleri çok sevdiğimizi söylemek istiyorum. Hepimiz bize zamanında kızdınız bir abi gibi, bir baba gibi zamanında sevdiniz. Sizi çok seviyoruz. Bugün bir ayrılık konuşması gibi oldu, bilmiyorum böyle ama biz hiçbir zaman bir ayrılık olarak bunu görmüyoruz. Çünkü siz bizim abimizsiniz, babamızsınız. Devamlı böyle olacak. Çocuklarımıza şanlı bir şampiyonluk anlatacağız inşallah. Fenerbahçe için insanlarla belki dost olduk ama Fenerbahçe için düşman olmak da çok güzel. Biz bu camianın evlatlarıyız, siz de bu camianın babasısınız. Bu süreci bize yaşatanlar bence utansınlar üç Temmuz'dan beri.